Bizim çağrı merkezi 444 23 arası dese ki bizim evde atacağımız eşya var. Arası bizim ekipler gelir.
Evet, aynen. Evet.
Onun dışarı çıkar alır gider zaten.
Evet.
Problem yok.
Evet.
Vatan arıyor.
Evet, sürekli.
Vatan arıyorsun.
Şimdi bunu yarın aldırın, diğer gün yine var burada. Konteynerle alakalı değil zaten.
Yok yok.
Görgü kuralları bilmediğimizden alakalı.
Evet.
Tamam. Saat 12'de sonra buraya da ekipler gelsin gece. Beklesin. Namaz çöp çıkaranla ilgili işlem yapalım. Tamam.
Hürriyet Mahallesi'nin başından son durağa kadar arabalar sağ sol.
Ha, otobüs gelmiyor.
Otobüs girmiyor.
Küçük otobüs vermiyor mu büyükşehir buraya?
Vermiyor başkanım.
Küçük verse dönemez mi?
Döner. Vermiyor.
Şöyle yapacağız. Orayı gündüz park edenler belli zaten. Onları bulup ona göre ceza işlemi takip edin.
Evet. Bravo.
Otobüs. Sen ne yapıyorsun delikanlı?
Başkanım, size sorunlarınızı baş çözmenizi diliyorum.
Ay çok güzel vallahi çok memnun oldum.
<laughs> Hadi selam ediyorsun etmez.
Başkanım Mevlüt Bey. Çok
Evet.
Mahallemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şuraya ne yapalım ona bakmaya geldim. Buraya ne yapalım? Ne istiyor mahalleli buraya daha çok?
Ya bizim daha çok problemimiz bu ne? Geçiş şey yol başkanım.
Burası 20 metrelik yol güzergahı. Nereden? Buradan buraya mı? Evet.
Buradan basıyor Filiz Camii'ye.
Buradan. Peki yapılabilir mi? Çıkış yeri yok şu anda gördüğüm kadarıyla.
Yok yok, çıkış yeri yok.
Yok. Yani bu proje kadük diye kaldı.
Aslında mısın?
Mahallenin kullanacağı bir alan çevirelim o zaman madem öyleyse. Peki burada ne istiyorsunuz siz?
Bir otopark olabilir.
Bir komşular otopark, bir komşular şimdi çocuk parkı istiyor öyle mi? Ama sonra çocuklar oynarken gece çok ses çıkınca rahatsız olur musunuz? Genelde öyle oluyor.
Rahatsız olacak insan varsa ne diyeyim onlara?
Bak şimdi nasıl karar vereceğiz? Ben size sorurum o yüzden nasıl yapalım diye. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hadi görüşürüz.